Merhaba arkadaşlar. Kenar uzunluklarının ölçülmesiyle uzunluklarla kestirme hesabını yapalım. Örneğimiz var. Örneği birlikte çözelim. Verilenlere bakıyoruz arkadaşlar. Nirengi üç ve Nirengi dördün Y ve X koordinat değerleri verilmiş bize. Şekle bakıyoruz. Nirengi üç, Nirengi dört ve Nirengi on bir. Nirengi on birin koordinatlarının bizden hesabı isteniyor. Yani Y ve X değerleri. Bunun için ölçümler yapılmış. Nirengi üçe alet durulan nokta alet kurulmuş. Nirengi üç noktasına elektronik ölçüm aleti kurulmuş. Nirengi dört ve Nirengi on bire ait uzunluklar ölçülmüş. Daha sonra elektronik ölçüm aleti Nirengi dört noktasına kurulmuş. Nirengi dört, Nirengi üç ve Nirengi dört, Nirengi on bir arasındaki uzunluklar ölçülmüş. Bizden istenen Nirengi on birin Y ve X değerleri. Bunu dört adımda çözüyoruz arkadaşlar. Birinci adımda X ekseninden başlayıp Nirengi üç, Nirengi dört kenarına kadar devam eden yatay açıyı, yani açıklık açısını buluyoruz. Bunu bulduktan sonra diğerine e, Nirengi dört, Nirengi üç kenarının x ekseniyle yapmış olduğu yatay açıyı bulmak kolay. iki yüzden büyükse iki yüz çıkarırız, iki yüzden küçükse iki yüze toplarız. Ve ayrıca Nirengi üç, Nirengi dört uzunluğunu da bulalım kontrol amaçlı. Yani beş bin dokuz yüz dört nokta yedi yüz on beşe yakın bir değer bulmamız lazım. Ya da aynı değeri bulmamız lazım. Delta Y farkına bakalım arkadaşlar. Nirengi üç, Nirengi dört açıklık açısını bulabilmek için dört bin beş yüz yetmiş dört nokta sekiz yüz bir metre. Delta X farkını hesaplayalım. üç bin yedi yüz otuz üç nokta iki yüz dokuz metre diyormuş. X ekseninden başlayıp Nirengi üç, Nirengi dört kenarına kadar olan açıyı, açıklık açısını bulalım. Evet, bunu hesaplarsak negatif bir değer e, açı buluyoruz. Eksi elli altı nokta kırk iki yetmiş grad. Bakıyorum hangi bölgede diye. Delta Y'si artı, delta X'i eksi olduğuna göre ikinci bölgededir. İkinci bölgede olduğundan dolayı artı iki yüz diyoruz. yüz kırk üç nokta elli yedi grad olarak bulduk. Nirengi üç, Nirengi dört kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıya bakıyorum. iki yüzden küçük, o zaman iki yüz ekliyorum. iki yüzden büyük olsaydı iki yüz çıkaracaktım. iki yüz eklediğimizde sonuç evet üç yüz kırk üç nokta elli yedi otuz grad olur. Uzunluğu bulalım. Nirengi üç, Nirengi dört arasındaki uzunluğu. Uzunluğu nasıl buluyorduk? Delta Y kare artı delta X karenin toplamlarını buluyoruz. Daha sonra karekökünü alıyoruz. Evet. beş bin dokuz yüz dört nokta yedi yüz on beş değerini bulduk. Şimdi arkadaşlar ikinci adımda kosinüs teoreminden oluşan üçgene ait iç açıları bulacağız. Buradaki değer koordinatlardan hesaplamıştık. Ölçülen değerle aynı çıkmıştı. Eğer ölçülen değerle aynı çıkmasaydı hangi değeri kullanacak? Arazide ölçülen bu değeri mi yoksa hesaplanan bu değeri mi? Arkadaşlar hesaplanan bu değer, yani beş bin dokuz yüz dört nokta yedi yüz on beş hesapla bulduğumuz değeri kullanacak. Çünkü bu uzunluk hatalardan arındırılmış uzunluktur. Dolayısıyla diğeri bundan e, biraz farklı olabilirdi. Yani beş santim fazla ya da eksik olabilir. Evet, S bir uzunluğu, yani S bir N üç N on bir uzunluğu. Buradaki uzunluk arazide ölçülmüştü. Tablodan alırsak değeri üç bin sekiz yüz altı nokta sekiz yüz kırk iki metre. Diğer S iki dediğimiz uzunluk nirengi on dört, nirengi on bir uzunluğu. Onu da tablodan, ölçüm tablosundan alıp yazıyoruz. üç bin altı yüz kırk iki nokta sekiz yüz yetmiş iki metre. Şimdi kosinüs teoreminden arkadaşlar alfa açısını bulalım. Alfa açısına komşu olan kenarların kareleri toplamı eksi diyoruz. Karşısındaki kenarın karesi eşittir deyip payı hesaplıyoruz. Bunu hesap makinesindeki bir yere kaydedebiliriz. Daha sonra paydayı hesaplayacağız. Payda içinde iki çarpı komşu olan kenarların çarpımları. Yani iki çarpı S bir çarpı S. Bunu da payda olarak hesapladık. Ve bunu da hesap makinesinde bir yere kaydediyoruz. Daha sonra shift kosinüs dediğimiz zaman kosinüs üzeri eksi bir hesap makinemizde yazar. Parantez açarız. Payı yazarız. Bölü paydayı yazarız. Parantezi kapatırız. Eşittir'e bastığımız zaman evet, hesap makinesi değeri verecektir. kırk nokta altmış yedi seksen grad. Alfa açısını hesapladık. Beta açısını da benzer şekilde hesaplıyoruz. Nasıl hesaplıyoruz? Beta'ya komşu olan kenarların kareleri toplamı eksi diyoruz. Beta'nın karşısındaki kenarın karesi eşittir diyoruz. Pay olarak bir yere kaydediyoruz. Payda olarak da iki çarpı S iki çarpı S eşittir dedikten sonra bunu da payda olarak hesap makinemizde bir değere atıyoruz. Daha sonra shift kosinüs dediğimiz zaman hesap makinesi kosinüs üzeri eksi bir yazacaktır. Parantez açıp payı çağırıyoruz. Bölü diyoruz. Paydayı çağırıyoruz hesap makinemizdeki hafızadan. Parantezi kapatıp eşittir'e bastığımızda kırk iki nokta seksen üç kırk beş grad değerini buluyoruz. Benzer şekilde gamayı da buluyoruz arkadaşlar. Nasıl buluyoruz? Payı şöyle hesaplıyoruz önce. S birin karesi artı S ikinin karesi eksi S'in karesi. Eşittir dedikten sonra bunu pay olarak hesap makinemizde bir değer atıyoruz. Daha sonra iki çarpı S bir çarpı S iki diyoruz. Bunu da hesap makinemizde başka bir değer atıyoruz. Daha sonra shift kosinüs dedikten sonra kosinüs üzeri eksi bir yazacaktır hesap makinemiz. Parantez açıyoruz mutlaka. Payı hesap makinemizde hangi değere atadıysak onu çağırıyoruz. Bölü diyoruz. Paydayı da hesap makinemizde hangi değere atadıysak onu çağırıyoruz. Parantezi kapatıp eşittir'e bastığımız zaman hesap makinesi yüz on altı nokta kırk sekiz yetmiş beş grad değerini veriyor. Tabi burada hesap makinemiz hangi modda? Grad modunda çalışıyor. Bir kontrol yapıyoruz arkadaşlar. Alfayı, betayı, gamayı topladığım zaman iki yüz grad etmesi lazım. Eğer iki yüz grad ediyorsa evet, hesabı doğru yapmışsınız. Üçgenin iç açıları toplamı iki yüz grattır. Şimdi üçüncü adımda N üç, N on bir kenarının x ekseninden başlayıp N üç, N on bir kenarına kadar olan açıklığı, yani açıklık açısını hesaplayacağız. Bunu nasıl hesaplıyoruz? Kolay, çok kolay. N üç, N dört kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açı belliydi. Bundan alfayı çıkarırsak şekilde de gösterdiğimiz kırmızıyla gösterdiğimiz açıyı rahatlıkla buluruz. Burada dikkat edeceğimiz husus ne arkadaşlar? Ee, bakın ben bir tane x ekseni çizdim. X eksenini çizerken alfa açısının üzerinden değil de rastgele herhangi bir yerden çizebilirsiniz. Buradan da çizebilirsiniz. Farklı bir yerden de çizseniz sonuç değişmez. Benzer şekilde arkadaşlar N dört N on bir kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyı bulalım. Rastgele bir yerden x ekseni çiziyorum. Sadece beta açısının üzerinden geçirmeyeceğim. Çizdikten sonra saat yönünde x ekseninden başlayıp nereye kadar devam eden N dört N on bir kenarına kadar devam eden açıyı arıyorum. Şekilden de gördüğünüz gibi o açımız N dört N üç kenarının x ekseniyle yapmış olduğu açıyla beta açısının toplamıdır. Topladığımız zaman açıklık açısını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. üç yüz seksen altı nokta kırk yetmiş beş grad. Daha önceki videolarımda belirttiğim gibi çıkarma işlemini yaparken dikkat edeceğimiz husus, eğer sonuç pozitif çıkıyorsa, ki burada pozitif çıktı, aradığımız açıyı bulduk demektir. Eğer negatif çıksaydı negatif açı olmaz deyip artı dört yüz ile toplamamız gerekiyordu. Benzer şekilde eğer iki açıyı topluyorsak toplam dört yüz graddan küçükse aradığımız açıdır arkadaşlar. Eğer dört yüz graddan fazlaysa dört yüz gradda açı değeri sıfırlanır. dört yüz gradda atmanız gerek ve böylece açı değerini bulursunuz. Birinci temel ödevde bize gereken açıklık açılarını bulduk. Kenar uzunlukları zaten arazide ölçülmüştü. Dördüncü adıma, yani son adıma geçelim. N on bir noktasının koordinatlarını hem N üç noktasından hem de N dört noktasından hesaplayalım. N üç noktasından y değerini hesaplarsak Y on üç koordinat değeri zaten bize verilmişti, tablodan aldık. S bir uzunluğu arazide ölçülmüştü. Onu da tablodan aldık. Ve N üç on bir açıklık açısının sinüs değeri. N üç on bir değerini burada bulmuştuk. Onu da yerine koyduk. Y N on bir koordinat değerimiz kaçmış? on bir bin yüz seksen bir nokta yedi yüz yetmiş metre olarak hesapladık. N on birin Y değerini on bir bin yüz seksen bir nokta yedi yüz yetmiş metre olarak hesapladık. N on birin Y değerini bir de N dört noktasından hesaplayalım. Nasıl hesaplıyoruz? N dört noktasının Y koordinat değeri bu tabloda var. S iki uzunluğunda ölçüm tablosunda vardı. Oradan aldık. N dört, N on bir açıklık açısında bir önceki adımda hesaplamıştık. üç yüz seksen altı nokta kırk yetmiş beş. Bunları yerine koyduğumuz zaman arkadaşlar on bir bin yüz seksen bir nokta yedi yüz altmış dokuz metre olarak bulduk. Şimdi X değerlerini de bulalım. Nirengi üç noktasından hesaplarsak Nirengi üç noktasının X değeri artı aradaki uzunluk ölçüm tablosunda vardı çarpı kosinüs N üç N on bir değeri. N üç N on bir değerini de burada hesaplamıştık. Yerine korsak arkadaşlar bulacağımız değer on iki bin üç yüz kırk beş nokta altı yüz seksen altı metre. Nirengi dört noktasından da hesaplarsak Nirengi dört noktasının X değeri artı Nirengi dört Nirengi on bir arasındaki uzunluk ölçüm tablosundan aldık çarpı kosinüs Nirengi dört Nirengi on bir açıklık açısı. Değerleri yerine koyup hesapladığımız zaman arkadaşlar on iki bin üç yüz kırk beş nokta altı yüz seksen altı metre değerini bulduk. Kesin değerleri de bulalım. Kesin değerleri nasıl buluyoruz arkadaşlar? Ortalamalarını alıyoruz. Ne olur? yedi yüz altmış dokuz buçuk olur. beşin önündeki rakam tek rakamsa zaten direkt yuvarlıyorduk. Dolayısıyla on bir bin yüz seksen bir nokta yedi yüz yetmiş metre olur. X değerinin de kesin değerini bulalım. O da iki değer de aynı olduğu için, buradaki değer ve buradaki değer aynı olduğu için toplayıp ikiye de bölseniz yine aynı değeri buluruz. Dolayısıyla nirengi on birin X değeri de on iki bin üç yüz kırk beş nokta altı yüz seksen altı metre olur. Uzunluklarla ilgili problemi çözümü burada bitmiştir. Hepinize başarılı çalışmalar dilerim.